Arkadaşlar herkese merhaba. Volkan Manav ben. Günaydın. Günaydın dememden anlaşılacağı üzere yine bir pil testiyle karşınızda olacağız. Ee, şöyle söyleyeyim. Galaxy S yedi Edge elimizde ve buna pil testi yapacağım. Gerçek kullanım pil testi yapacağım. Bu testlere oldukça önem veriyorsunuz biliyorum. E, çünkü sabahleyin birçok insan telefonu şarjdan çekip işine gücüne gidiyor ya da okuluna gidiyor. E, ve burada telefonun nasıl bir pil gücü sunabileceğini, alacağı telefonun nasıl bir pil gücü sunabileceğini önceden bilmesi oldukça önemli. Bu testleri de ben genelde gerçek kullanım pil testi olarak bu şekilde yapıyorum ve benchmark testlerini yaptırmıyorum başka arkadaşlar gibi. Gün içinde telefonu kullanacağız. Ne kadar şarjı kaldığını hep beraber göreceğiz. Şöyle söyleyeyim. Ben telefonu sabah saat sıfır yedi yirmi geçe şarjdan çektim. Telefonun yüzde yüz şarjı vardı. Şu an saatlerimiz sıfır dokuz yirmi iki ve telefonun yüzde seksen sekiz pil gücü var. Ee, bunu da dediğim gibi burada akıllı bekleme ekranından görebiliyoruz, telefonun ekranını açmadan. Ee, bu iki saatlik süre zarfı için, hatta iki saat iki dakikalık süre zarfı içine ne yaptım diye sorarsanız kırk beş dakika oyun oynadım. Ben değil, Asil Dora oynadı telefonda oyun. Ve e, dört dakika otuz sekiz saniye, işte beş dakika diyelim buna, beş dakika civarında da telefon görüşmesi yaptım. Telefonun bu süre zarfı içinde sürekli Wi-Fi'si açıktı ya da mobil verisi açıktı. Telefonun ekran parlaklığı gün içinde tamam hep otomatikte ve yüzde elli parlaklıkta olacak arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Ee, burada değişik bir şey yapmayacağım. Yani fabrika ayarlarıyla kullanmaya devam edeceğim telefonu pil testinde. Ee, yani ultra güç tasarruf modu ya da süper güç tasarruf modu, güç tasarruf modu falan filan kesinlikle açık değil. Telefon normal kullanımda. E, zaten güç tasarruf moduna falan da o şekilde de bir test yapabiliriz isterseniz ertesi günde. Şöyle söyleyeyim size, ben telefonun dediğim gibi testine başladım. Şu anda yüzde on ikilik bir şarjı azaldı. Ee, ben belki bu noktada bunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Bugüne kadar incelediğim Samsung telefonları içindeki pil performansıyla beni en çok etkileyen telefon oldu. Evet, üç bin altı yüz miliamper gibi oldukça devasa bir pil var. Ama gerçekten performansı çok iyi. Bakalım gün içinde nasıl bir performans gösterecek. İşte on iki buçukta bir video çekeriz. Daha sonra on yedi otuzda bir video daha çekeriz ve nasıl bir pil performansı ortaya koyduğum telefonu hep beraber görürüz. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Ben dediğim gün içinde telefonu ne kadar kullandığımı da size teker teker anlatacağım. Telefonu kullanmaya devam edelim. Bakalım nasıl bir performans ortaya koyacak. Hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar tekrar merhaba. Ee, şöyle söyleyeyim. Saatlerimiz on iki elli yedi ve telefonun yüzde altmış sekizlik şarjı kaldı. Hemen ne yaptım derseniz sabahtan beri, e, ilk videodan itibaren hemen söyleyeyim. on dakika boyunca telefon görüşmesi yaptım telefonda. E, on iki dakika boyunca e, sosyal medya kullanımı gerçekleştirdim. beş dakika maillerime baktım. Mail Açtım, işte mail gönderdim, şudur budur. Bu arada sürekli mail senkronizasyonu açıktı ve sürekli mail geldi telefonuma da. Bildirim geldi bununla ilgili. on beş dakika dört K videosu izledim. Bu önemli. Neden önemli diyeceksiniz? Çünkü sadece dört K videosu izlemek sadece ekran parlaklığıyla alakalı, ekranın açık kalma süresiyle alakalı bir durum değil. H T C One A dokuzda Snapdragon altı yüz on yedi var ama o telefonda dört K videoyu, yani bunda izlediğim dört K videoyu e, izleyemediğimi söyleyeyim. Ama bunda dediğim gibi izledim. Hala işte mailler geliyor sürekli bu şekilde. E, onda izleyebildim dediğim gibi, bunda izleyebildim. Ama e, H T C One A dokuzda mesela bu videoyu izleyememiştim. Dediğim gibi sadece dört K video izlemek, yani on beş dakika boyunca dört K video izlemek sadece ekran parlaklığıyla alakalı değil, işlemci de burada çalışıyor. on dört dakika boyunca da YouTube videosu izledim telefonda. Bunu da söyleyeyim size. Yani totalde bir buçuk saat gibi telefonun sürekli ekranın açık kalma süresi vardı. Ee, ve bu dönemde işte sabah saat yediyi yirmi geçe şarjdan çekmiştim telefonu. Ee, sabah saat yediyi yirmi geçeden işte bu saate kadar aşağı yukarı altı saatlik bir zaman diliminde yüzde otuz ikilik bir şarj gücü azalması gördük telefonda. Bana sorarsanız oldukça başarılı bir performans ve telefon dediğim gibi şu an kullanmaya devam ediyoruz. Akşam da dediğim gibi video çekelim. Gün içinde neler yaptığımızı sizlere tekrar anlatalım. Ee, siz de kendi telefonunuzda, kendi pil performansınızla bunu karşılaştırın ama ben şunu söyleyeyim. Ee, birçok telefona bu anlamda pil testi yaptım. Ee, ben bu kadar iyi performans veren bir telefonla şu anda karşı, en azından amiral gemisi telefonlar arasında söyleyebilirim. Ee, karşılaşmamıştım. Oldukça iyi bir pil performansı var. üç bin altı yüz miliamperlik pil gücü bence Galaxy S yedi Edge'in en önemli özelliklerinden birisi. Çünkü pil gücüyle ilgili çok problem yaşıyorsunuz. Çok problem yaşıyoruz. Galaxy S yedi Edge ile bu problemlerin tamamen ortadan kalktığını görebiliyoruz. Dediğim gibi altı saatlik bir süre zarfı içinde e, yani yüzde otuz ikilik şarj gücünün azalması bence oldukça büyük bir başarı Samsung açısından. Bunu söyleyeyim. Dediğim gibi testlerim, test devam ediyor. Ee, size bu konuda bilgi vermeye devam edeceğim. Akşam saat beş civarlarında bir daha bir video çekelim. Bakalım o saate kadar telefonu nasıl kullandık, neler yaptık, hep beraber tekrar bakacağız. Arkadaşlar tekrar merhaba. E, testimiz bitti. Şu an saatlerimiz on yedi on dokuz ve öğleden sonra ne yaptığımı hemen size anlatayım. E, ben toplamda elli dokuz dakika telefon görüşmesi yaptım öğleden sonra. on beş dakika YouTube videosu izledim. on beş, e, pardon on dakika oyun oynadım telefonda. on beş dakika dört K video izledim. Ve on dakika civarında da sosyal medyada dolaştım bu süre zarfı içinde. Ve e, toplamda yüzde altmış sekizden yüzde kırk üçe düştü. Yani yüzde yirmi beşlik e, bir burada şarj harcamam var öğleden sonrası için. Şimdi toparlayalım isterseniz durumu ve tüm gün boyunca ne yaptık bundan biraz bahsedelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Saat e, sıfır yedi yirmide ben telefonu şarjdan çektim.
Ve e, şu an saatlerimiz on yedi yirmi. Yani tam tamına on saat olmuş şarjdan çekeli ve on saat içinde ben telefonu full kullandım. Full kullandım. E, çünkü ben normalde bu kadar telefonla telefonu kullanmıyorum. Yani yarım saat e, işte dört K video falan izlemiyorum. Bu süre zarfı içinde telefon yüzde elli yedi şarj gücü harcadı. E, gün içinde tamamen ne yaptığımı anlatayım size hemen. bir saat beş dakika civarında telefon görüşmesi yaptım. Yani yüzde elli yedilik şarjı neyle harcadığımı size anlatıyorum. bir saat beş dakika civarında telefon görüşmesi yaptım. Ee, bunun yanında yirmi iki dakika sosyal medyada dolaştım. otuz dakika dört K video izledim. otuz dakika YouTube videosu izledim. elli beş dakikada oyun oynadım telefonda. Ve bunun sonucunda yani aşağı yukarı nasıl diyebiliriz iki saat yirmi dakika civarında telefonun ekranı hep açıktı. E, işlemci hep çalıştı. Özellikle oyunda ve dört K videoyu izlerken işlemci hep çalıştı. En üst seviyede çalıştı. Çünkü ultra güç tasarruf ya da güç tasarruf modunu çalıştırmadık. Dediğim gibi herhangi bir kısıtlama yoktu. İşlemci en üst seviyede çalıştı. Buna rağmen telefon yüzde elli yedi şarj harcayabildi. Yani neredeyse yarı yarıya şarjı var telefonun. Bugüne kadar ben çok telefon inceledim. Sizlerle pil karşılaştırma testleri yaptık çok fazla. Ee, birçok telefon inceledik. Birçok telefon piline baktık. Bugüne kadar gördüğüm en başarılı pil performansı Galaxy S yedi Edge'de. Ee, Galaxy S yedi nasıl bir performans gösterecek? Bunu da yapacağımız testlerde ortaya koyacağız. Çünkü bu testin aynısını arkadaşlar, aynısını aynı şartlarda Galaxy S yedi ile yapacağım. Aynı e, rakamlarda yapmaya çalışacağım bunu. Şöyle söyleyeyim. E, Galaxy S yedi Edge'de üç bin altı yüz miliamper pil var ve normal kullanımda, yani ben telefonda dediğim gibi bu kadar çok kullanmıyorum ama telefonun normal kullanımda ben iki gün bile şarjının yetebileceğini görüyorum. Çünkü dediğim gibi ben işte evet YouTube videosu falan izliyorum arada sırada telefondan mobil tarafta ama çok fazla izlemiyorum. Mesela dört K videosu hiç izlemem telefonda. Ee, telefon görüşmesi yapıyoruz tabii ki, onda bir sıkıntı yok ama sosyal medyaya da bakmam. yirmi iki dakika burada sosyal medyaya bakmıştım. Yarım saat dört K videosu izlemiştim falan filan. Yani bunları çıkarsanız aslında ben şunu çok rahat söyleyebilirim ve söyleyeceğim bunu da çünkü telefonu kullanıyorum. Ben telefonu şarj etmeden iki gün boyunca kullanabiliyorum arkadaşlar. Ee, ikinci günün ortalarında güç tasarruf modunu alıyorum arkadaşlar ve telefon dediğim gibi ikinci gün bile bana şarjı yetebiliyor. E, çünkü çok fazla telefonda işte Instagram'a gireyim, işte Facebook'a bakayım, şuna bakayım, buna bakayım falan filan bir insan olmadığım için ben iki gün kullanabiliyorum ama e, çok bile giren olsanız, yani bu kadar çok telefonu kullanan bir insan bile olsanız telefonunuz bir gün içinde size rahatlıkla yetecek ve bu performansla bir telefon için yetecek. E, şunu söyleyeyim, ben Galaxy S yedi Edge'in pil performansını çok ama çok beğendim. Dediğim gibi bugüne kadar gördüğüm telefonlar içinde en iyi pil performansını ortaya koyan telefon Galaxy S yedi Edge oldu. Testlerimiz devam edecek. Bundan sonraki testimizi video testi yapacağım. Hatta o video testini L G G beş, Sony Xperia Z beş Premium ve S yedi Edge ile yapacağım. Orada da bir video karşılaştırma testi yapalım. Video izlerken ne kadar şarj gidiyor buna da bir bakalım. Onu görmek istiyorum açıkçası söylemek gerekirse. E, testimiz şimdilik bitti arkadaşlar. E, yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen yorumlarınızla bize destek verin. Bu çok önemli bir video oldu. E, dediğim gibi mükemmel bir performans ortaya koydu. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Kendi telefonunuza karşılaştırdığınızda Galaxy S yedi Edge'in performansı hakkında ne düşüneceksiniz? Bunu çok merak ediyorum. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese hoşça kalın diyorum.